Merhaba.
Çok merak ettik.
Geldim işte. Sen iyisin değil mi?
Dokunma bana.
Peki, peki dokunma. Hala buradalar ha?
Beklediler. Sinirlendi biraz.
Sinirlendi mi niye? Günaydın. Nasılsın?
Geldin mi?
Geldim. Perişan oldunuz değil mi? Ben gidersiniz sanmıştım. Günaydın. Bir kahve yapayım, içersin değil mi?
Hiçbir şey yok.
Ha, öyle ya, ben çıkıp bir şeyler ayarlarım.
Bana baksana sen. Sabaha kadar burada seni bekledik. Şu halimize bak. İnsanlar bu berbat yerde uyudular. Hem de neden burada olduklarını bilmeden. Sen de her şey normalmiş de tek eksiğimiz kahveymiş gibi alışverişe gidiyoruz.
Bak güzelim.
Bana güzelim deme.
Anlat bakalım.
Tamam, tamam, bir dakika anlatacağım. Tamam, herkes çok sinirli. Sigaram da bitmiş.
Seni dinliyoruz.
Tamam, bir dakika.
Uzattın ama.
Tamam, anlatıyorum. İzleniyorum, söyledim size. Sabaha kadar arabayla dolaştım. Onları atlatmak zorundaydım. Dolaşırken de...
Bırak masalı, bizimle alay ediyorsun.
Saçmalama, olay ciddi. Herifler yatak odamı bile dinliyorlar.
Nasıl yani?
Tamam, panik yapma işte, lafın gelişi.
Anlat be adam.
Bir müvekkilim vardı. Her türlü pisliğin içinde, boktan herifin tekiydi. Tehdit edilmeye başlanmış. Bir gün bir dosya getirdi bana. Bir şey olursa işte basına sağa sola vermemi istedi. Bunu da kendini tehdit edenleri duyurmuş, beni karıştırmadan tabii. Eğer bana bir şey olursa her şey açıklanacak demiş. Ama herif aylardır ortada yok. İşin kötüsü dosyanın bende olduğunu da öğrenmişler. E'si bu işte, 3 gündür tepemdeler.
Dosyayı açtın mı?
Açtım, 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 açmaz olaydım. Dehşete düştüm. Bu kadarını tahmin etmiyordum. Özel istihbarat teşkilatları, siyasetçiler, polis, rüşvet, mafya, uyuşturucu, silah satışı, ne istersen var. Olay olay, isim isim.
Doğru mu bütün bunlar?
Ne demek doğru mu?
Sen boğazına kadar bizi de batıracaksın. Bizi neden bu işe bulaştırdın pis herif?
Dosyayı neden vermiyorsun?
Veremem.
Neden?
Kalk gidiyoruz. Bana bak. En ufak bir şey olursa canını okurum senin. Kanımıza zarar gelirse gebertirim seni.
Kocan için yedek don taşıyor musun yanında?
Bana bak, kendine gel.
Yürü gidiyoruz.
Bana bak, bir yerde namuslular namussuzlar kadar cesur olmazsa hiçbir umudum...
Bırak bu ucuz lafları. Özür dilerim. Senden de, hadi.
Gidiyorsun.
Evet. Hem benim de saçlarım boyalı.
Olsun, yine de güzel.
Hadi!
Bizi tehlikeye atmaya hakkın yok.
Kimseyi bu işe bulaştırmak istemedim. Hele sizi hiç, bunu biliyorsun.
Ama bulaştırdın işte.
Ne yani, istediklerini ver mi diyorsun?
Vermeyip de ne yapacaksın?
Anladım, boş ver diyorsun. Ahlak, namus, sorumluluk sana mı kaldı?
Bırak Allah aşkına. Sana dosyayı veren adamın ahlakından mı söz ediyoruz?
Anladım. O kadar temizsen bu bokluğun içinde ne işin var diyorsun.
Evet, aynen öyle diyorum.
Hı hı. Oysa ben kocanla gurur duyarsın sanmıştım.
Kocam mı? Kim benim kocam? Az önce radyoda konuşan adam mı? Yoksa karısını, en yakın arkadaşını sonu karanlık bir maceraya sürükleyen adam mı? Kim benim kocam? Yoksa aylardır karısının mutsuzluktan boğulduğunu, delicesine sevgiye, şefkate ihtiyacı olduğunu fark etmeyip radyoda aşk arayan adam mı? Kim benim kocam?
Bak beni dinle, her şeyi düzeltebiliriz.
Neyi düzelteceğiz? İki ateş topunu mu buluşturacağız? Sana ateş topu mu dayanır zannediyorsun ha? Sen her şeyi mahvedersin, her şeyi. O dengesizliğinle, bencilliğinle, yaşamın bütün inceliklerini yok edip gidersin. Sonra da insanın hayatı çamaşıra bulaşığa bulanır, sen de bunu radyolardan ilan edersin. Dokunma bana! Ayrılacağım senden. Ama öyle kolay kolay çekip gitmeyeceğim. Bunca yıl kahrını çektim senin. Bedelini ödeyeceksin. Bugün, hemen şimdi, bugün.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek istediğini tam olarak anlamadım ama... eğer anladığım doğruysa... bugün olmaz. Yapamam, izleniyorum. Param repoda, kağıtta, her şeyimi biliyorlar. Oralarda dolu...
Vekalet ver noterden. Senin ne olacağın belli değil.
Ne?
Tamam, merak etme. Bana bir şey olursa zaten her şeyim sana kalır. Karımsın, bunu biliyorsun.
Yanlış anladın. Ben onu demek istemedim.
Tamam, garantidesin. Konuşacak bir şey yok artık.
Sonu belli olmayan bir şeyler yaşamak istemiyorum artık. Yoruldum ben.
Bak bu doğru, yoruldun. Yıllar önce yoruldun.
Sağ ol. Bunu söylediğin için sağ ol.
Git. Sana ihtiyacım yok. Ben doğru olanı yapıyorum. Bu iyi oldu. Gerçek yüzünü gösterdin. Sevgi, şefkat diyorsun, sonra da çekip gidiyorsun. Hem de bedel isteyerek. Zeki ol biraz. Kendi kendine ele veriyorsun. Özür dilerim. Sen ne diyorsun?
Bilmem. Hiçbir şey düşünemiyorum.
Görüyorsun. Herkes gemiyi terk ediyor.
Ben buradayım. Ona biraz anlayış göstermelisin.
Neler dedi duymadın mı?
Canı yandı. Çok üzülüyor. Ne dediğini bilemedi.
Beni terk etti.
Çok ağır konuştun.
Her neyse ben gidiyorum. Dosyayı çoğaltacağım, her yere göndereceğim, her yere, herkese.
Gitme lütfen. Her yerde beni arıyorlar diyorsun.
Hayatım boyunca saklanamam. Bunu yapmak zorundayım.
Anlattığın gibi ise baş edemezsin onlarla.
Sen de mi?